Gelibolu'nun rüzgarı anlatır her izi. Tabyalar susmaz, seslenir seher vakti. Ecdadın mücadelesi yankılanır taşında. Hisset, yaşa, sevdayla kuşat anda.
Her zerre bir mesaj, her nefes bir miras. Kalbimizde ölümsüz bu zafer bir sırdaş. Çanakkale geçilmez, haykırır zamandan. Gök kubbe seslenir, şehitlere selam.
Bataryalar denir ki kükremiş bir arslan. Kahramanlık taşar her hatırada sarsan. Yılmadı bir millet, siper oldu her can. Anlatır Gelibolu destanlarla zaman.
Her zerre bir mesaj, her nefes bir miras. Kalbimizde ölümsüz bu zafer bir sırdaş. Çanakkale geçilmez, haykırır zamandan. Gök kubbe seslenir, şehitlere selam.
Ellerin toprağa değsin, hisset bu aşkı. Yıldızlar şahittir, gönlünde parlıyor şu an. Bu bir sevda türküsü, geçmişe ahenk. Kuşatılır bir yürek, sonsuz inançla yan.
Her zerre bir mesaj, her nefes bir miras. Kalbimizde ölümsüz bu zafer bir sırdaş. Çanakkale geçilmez, haykırır zamandan. Gök kubbe seslenir, şehitlere selam. Şehitlere selam. Şehitlere selam.